Bağışıklık sisteminin zayıflaması hangi hastalıklara yol açar?
Bağışıklık sisteminin zayıflaması başlıca enfeksiyon hastalıklarına yol açar. Çünkü bağışıklık sisteminin görev ve fonksiyonlarının başında vücuda giren bakteri, mantar, virüs ve parazitleri etkisiz hale getirmek vardır. Bağışıklık sistemi zayıflayınca bu patojenler vücuda kolaylıkla girip parazit enfeksiyonları, mantar enfeksiyonları, bakteriyel enfeksiyonlar ve virüs enfeksiyonlarını kolaylıkla yapabilecek hale gelirler. Bunlar nelerdir? Örnek veriyorum: grip, tonsilit, faranjit gibi rahatsızlıklar, kadınlarda özellikle ürogenital sistem rahatsızlıkları, kandida enfeksiyonları, özellikle sistit gibi idrar yolları enfeksiyonları yaygın bir şekilde görülmeye başlar. Parazitlere de, bakterilere de, mantarlara da, virüslere de vücudumuz açık hale geleceği için bunlarla ilişkili tüm rahatsızlıklara yakalanma potansiyelimiz ve olasılığımız artmış olacaktır. Bunu hissettiğimiz anda regülasyon için uygun bir uzmana hızlı bir şekilde danışmamız gerekmektedir.